Ama geldi de üstümdeki. En son buraya geldiğimiz için burada doğdum ben. Üzerimde hiçbir şey yok. Abi ya o en başta ölmeseydim var ya. Şu anda açlıktan değil tokluktan ölüyordum ya. Orada iki 64'lük vardı. İki tane 64'lük, bir tane de elma vardı. Onu da yemiştim. Şu anda tek amacım kılıç. Pardon, neydi ya? Kılıç veya şey yapmak. Kendimi koruyacak şeyler. Hakkın rahmetine kavuşuyordum yani. Ay ödüm çatladı. Aa, merhaba. Şimdi bunu kıralım. Evet, şu anda iyi gidiyoruz. Ben ayarlardan şunu, ay pardon. Şunu normale değil de çok kolay almak istiyorum da sizin için almıyorum. Şu anda bayağı iyi gidiyoruz. Üstümdeki eşyalar bana yeter diye düşünüyorum. Yetmez bence ama neyse. Şu şey huş ağaçlarından toplayacağım. Hah, bak burada iki tane beyaz ağaç var. Bunlar çok koyu ediyor insanı. Diğer bölümlerde Hakk'ın rahmetine kavuşmuştum arkadaşlar. Bölüm bile olmadı ki yani. Bunun toplamı dizi olacak herhalde ya. Ölürsek kaybediyoruz. Biliyorsunuz zaten. Birinci bölümü izlediyseniz. Tamam, şu anda iyi. Oha! Bir sürü var. Bir sürü görüyorum ve bir sürü var. Bence burada bayağı yaratık çıkacak. Ben diyeyim yani.
Ben kendime bir balta falan yapayım. Tahtadan. Topraktan olmaz herhalde. Tövbe estağfurullah ya. Tamam. Şuradan hemen. Oha. Şey yapılıyor mu ya? Oh oh oh. Kılıç yapabilsek. Kılıç veya başka bir şey. Tamam, bir tane de masa yapalım. Bir tanecik. Bunlar şu anda bize yeter arkadaşlar. Nereden çıkıyorduk ya? Şu anda en uzun bölüm bu olabilir çünkü sabah. Yani sabahları ben çok duruyorum. Böyle en az bir 10 dakika falan. Gecelerden daha fazla duruyorum. Bir koyun bulacağız, demir bulacağız. Madenlere ineceğiz. Bir sürü şey bulacağız. Kılıç falan filan yapamadım. Taş kazma yapayım ya ben. Yok kaş kaz şey. Taş balta yapacağım ben. Taş bulursam tabii. Şu anda ben taş bulmaya mı gideyim yoksa şey mi yapmaya gideyim? Bence evimiz şöyle yapmaya başlayalım biz ilk önce. Ev yapmaya başlayalım da gece bizi yemesinler. Bence yetecek ya. Şöyle. Hatta fazla yetecek. Böyle ben küçük ev yapacağım. Böyle küçük ev yapacağım. Şöyle bloğumu alayım.
Neyse onu sonra yapalım da. Şimdi şunu bir kırayım. Şimdi arkadaşlar burada havaya uçmak yok. O yüzden zıplayarak koyacağım da zıplayamadım. Oo. Ay, bir kalbim gitti. Açlığım var ya. Biraz daha yemek aramaya çıkayım da. Şu ev bit. Bir saat sonra tövbe estağfurullah ya. Bir saatte kırılıyor bunlar. Aa bak koyun var. Koyun ya. Maalesef lazımsın bana. Tamam. Devam edelim. Tamam yapalım. Bir de kapı yapalım. Yapabiliyorsak. Dur bir dakika. Kapı yapabiliyor muyuz? Kapı için ne gerekli bize? Ne gerekli bak ne? Kapı için hiçbir şey gerekli değil mi ya? Tövbe estağfurullah. Sandık olsa çok güzel olur da. Neyse. Ben de onu yaparım ya. Bu arada bloğumuz kalmadı diyecektim de kalmış. Arkadaşlar ben şöyle yaparım. Şuraya şöyle bir şeyler koyalım. Girermiş.
Şükür. Birazdan tarla marla da yapmaya çalışacağız. Ama inşallah gece olmaz ya. İyi gidiyoruz da o yüzden. Hayır. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma hiç abone olmuyorsunuz. Abonelikten çıkıyorsunuz yani. Şimdi zombi buraya girer yani. Çok kolay girer. O yüzden ne yapacağım? Tabii ki de. Bana mal demeyin. Çünkü yatağım yok. Evim daha olmadı. Mal bu kız niye evinde durmuyor da diye falan yapmayın yani. Hakkın rahmetine kavuşurum birazdan ben, görürsün. Lan? Hı. Lan nereden giriliyordu bu eve? Burada inek varmış ya. İnekten korktum. İnek. İnek. İnekçim gelsene ya. Senin bir kesek ya. Ben... Şimdi inek kaçtı ya. Bu ne biçim bir şey ya. Beni yiyecekler, bitirecekler ya. Bak inekçim, acıktım acıktım.
Lütfen. Bak bir kereliğine. Bir kereliğine bak. Bir kereliğine. Boğa. Boğa mıdır, inek midir? Öküz müdür, nedir ya? Bir ölmedi bu da. Hı. Çok yavaş koş. Ha, hayır ya. Hayır ya. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Hakkı rahmetine kavuşuyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hakkı rahmetine kavuştum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Bay bay.